İkinci kayınvalidem biliyorsunuz küllerinden doğdu Müslime Sultanım. Artık o kendine çok güvenen bir kadın.
Evet.
Gelinini buluyor. Dün şov yaptı.
İnşallah.
Kendi gelini ya da Tuğba 5 puanı, günün en pırlanta puanını hem de havada kaptı. Açıyorum bu sefer. Açıyorum. Açtım. Gizem! Vay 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 vay. Aferin sana.
Çok şükür ya.
Hadi bugün de bekliyorum aynı şovu. Aç.
Açayım. Hiç yemedim Nursel Hanım.
Tamam ama krep yedin daha önce. Krep nasıl olmalı biliyorsun.
Krep yedim. Krep güzel. Krebi ince olmuş.
Evet.
Ama biraz sulu gibi olmuş. Yani ya şerbetinden olabilir mi?
Az mı pişirmiş gibi, öyle mi?
Şerbetinden. Aynen.
Yani sulu nasıl olur?
Aynen böyle. Yumuşak, çok yumuşak. Yumuşak. Yani
Şerbeti çekmiş mi?
şerbeti çekmiş. Belki ondan da olabilir. Yemedim dediğim için işte. Şerbeti çekmiş hepsi. Güzel, tadı da güzel. Yani bilemedim.
Çok da hoşuna gitmedi mi?
Ne?
Böyle bayılmadın yani.
Gitmedi. Bayılmadım.
Gel ikiye geçelim, kıyaslayabil.
Bayılmadım.
Belki de en beğendiğin çıkacak.
Yani gelinimiz yapamamış hiçbir şekilde. Sanki şekeri karamelize olmuş gibi böyle çok tatlı. Yani şerbetli tatlı. Bu şekerli bir tatlı gibi bir şey. Zaten şekli de düzgün olmamış. Beceremedim. Becerememiş.
Becerememiş. Üçüncü tabağın.
Becerememiş. Krebimiz hiç olmamış. Hamur kalmış. Şerbeti de fazla gelmemiş zaten buna.
Çekmemiş yani.
Çekmemiş ama hamur, krep pişmemiş. Krep pişmediği için böyle şerbeti de çekmemiş tabii ki. Böyle bir hamur kalmış bunda.
O krep yaparken hamuru çok önemli ya.
Aynen. Aynen hamur kalmış. Yani hamuru yapmış ama pişirmesi de önemli ya. Mesela pişmiş ama bu pişmemiş. Pişmemiş, hamur kalmış bu. Beğenmedim ben bunu.
Şeklini de beğenmedin.
Şekli zaten yok.
Son tabağın.
Görüntü güzel ama çekmemiş içinin tatlısı. Pişirmesi güzel. Pişirmesi güzel ama tok kalmış. Hamuru daha bir kalın geldi bana. Kalın geldiği için de böyle tok kalmış, şerbeti çekmemiş.
Hı hı.
Yani cevizleri güzel ama şekli de güzel.
Tek kusuru şerbeti mi?
Böyle çekmemiş, hamuru kalın kalmış. O yüzden de zaten çok güzel dağılmadan pişmiş. Da hiçbirini de beğenmedim.
Final bugün. Tamam mı?
Hı hı.
Yap şovunu.
Yap şovunu.
Kalbinin sesini dinle, dikkatli ol. Yorumlarını düşün.
Neye göre vereyim? Yani.
Çok ciddi bir emek var. Onu yabana atma.
Ya ciddi emek var. Tamam.
Söyle aşkım.
1.
Üçüncü tabak 1 puan.
Evet. 2.
İkinci tabak 2 puan.
O 5.
Birinci tabak 5 puan.
4.
Dördüncü tabak 4 puan. Oldun sen.
Hı.
Oldun. En azından yorumlarını unutmuyor.
Hayır.
Yorumlarına göre de puan veriyor. Şuraya gel, başlayalım. 2 puancık. Çok can sıkıcı bir puan ama bir vermedin, es geçmedin.
Evet.
Bakalım kime gitti ikimiz. 2 puancık senden kime gidiyor? Aç görelim. Melike.
Nesi olmamıştı Müslüme teyze?
Yavrum şekerini karamelize mi yaptın? Ne yaptın? Dedim ya.
Karamelize şeker öyle mi oluyor?
Böyle şekerli, gıcır gıcır şekerli geliyor. Bak alt dibi.
Karamelize şeker bir kere karamel rengi olur. Ve biz bu şekeri genelde kazandibi tatlılarında yapılır karamelize şeker.
O da öyle olmuş zaten. Bak altı öyle olmuş. Gel gör. Bunu da öyle yapmışsın sanki.
Sadece şeker eritilir karamelize şekerde.
Hı hı. O zaman eritememişsin.
Hayır, ben bak anlatıyorum. Biz bunu şerbet yaptığımız için sadece şekeri eritmedik.
Hı.
Karamelizeyi anlatayım ben size. Önce onu bir bilin. Biz şekerle suyu kaynattık. Şerbet çünkü bu. İyice kaynattıktan sonra limon koyduk içine. Biraz daha kaynattık özleştirmek için. En son çıkışına yakında tereyağı attık içine. Anlatabildim mi?
Biliyorum ben şerbet yap.
Evet, benim yaptığım karamelize arasında ve şerbet arasında dağlar kadar bir fark var.
Melike, bir şerbeti çok kaynatırsan o şekerlenir.
Bir saniye. Benim tabağımı konuşayım.
Şekerlenmiş yavrum.
Hayatım, şerbeti ne kadar kaynatırsan kaynat, karamelize tadını veremezsin.
Şekerlenmiş.
Ben karamelize demiyorum. Bir şerbeti çok kaynatırsan şekerlenir diyorum.
Karamelize gibi kahverengi
Ağzına şeker tadı
Şekerlenmez.
olmuş.
gelir.
Şekerlenmez, ağdalaşır. Bakın Müslime Hanım, siz bunu çevirdiniz mi böyle de?
Sadece bu tarafına mı baktınız?
Evet.
Böyle de çevirip baktınız mı?
Ama öyle olmaması gerekiyor ya.
Peki 4 verdiğiniz tabak, onu komple her yerine çevirip baktınız mı?
Hı hı.
Ve sadece bir katı. Bakın biz burada ter döküyoruz ya. Sırtlarımıza kadar ter döküyoruz. Anlatabiliyor muyum?
Anlıyorsun.
Ter içinde yapıyoruz biz bu yemekleri size sunabilmek için. Ve biz bunu dörder kattan tam 20 kat yaptık.
Olmamış yavrum. Şekerlenmiş.
20 kat ve 45 dakika bir süremiz var. 20 katta bir tanesi hafif kızardıysa 2 puanı mı hak eder?
Bana bu geldi demek ki.
Bak 2 puanı benim hak edecek tabağım değil bu.
Bu öbürkünlere göre.
Gerçekten bak samimi söylüyorum. 1 puanı gerçekten bu tabak hak ediyor. Ama bu tabakla bu tabak arasında da dağlar var. Uçurumlar var.
Benziyor.
Yollar var.
Benziyor.
Hiç benzemiyor.
4 puan. 5 vermek geçti içinden sanki. Gittin geldin.
Yani böyle yani güzel kızarması falan.
4 puan da fena değil ama o 1 puan karşımıza nasıl çıktı? Defalarca bunu birlikte yaşadık. Bakalım 4'ün kime gitti? Hazır mısın?
Oh, hazırım.
Hadi aç görelim.
Hazırım. Ben bakmayayım.
Hii. Gördün mü, ellerinden kaçırmışsın Gizem.
Güzel. Vallahi. Krebi çok güzel yapar çünkü o. Krebi biliyorum, krebi çok güzel yapar.
Sen bunu biliyorsun, o krebi beğeniyorsun, şeklini, şemalini, her şeyini harika deyip 4 veriyorsun.
Biliyorum, krebi çok güzel yapar. Hep yapar çünkü.
Aferin ya. Aferin sana yani. Cuma günündeyiz anne biz ya.
Ama içinde tatlılık var mıydı?
Şerbetini çekmemiş.
Bak.
Şerbetini çekmemiş diyorsun. Diğer tabaklarda şerbet mi var?
Hiç yok.
Şerbet içinde olan tabağa 5 verdin ya.
Ama şimdi şerbetli olması gerekmiyor mu?
Evet.
Bak.
Gizemciğim Yok.
Benimkinde de şerbet var zaten. Ben şefe sordum. Ne kadar koymam gerektiğini o kadar koydum ben o tatlıya.
Sadece krebi yapmakla olmuyor. İçindeki malzemeyi bize boşuna vermiyorlar. İçindeki malzemeyle böyle güzelleştirmek lazım ya. Seninki de tat yokmuş.
Bebeğim iç.
İçine peynir koyup yerim ben onu. Yok hiç.
Yiyemezsin canım.
Bayılırım. Çünkü krep olmuş.
Yiyemezsin.
Bir saniye, ben şu konuya değinmek istiyorum. Habire sen şefi öne sürerek konuşuyorsun da şef bize bunları anlattığı zaman bize demedi her bir katınıza şu miktarda şerbet koyun diye asla bir şey söylemedi şef. Herkesin kendi el ayarı vardır. Siz şerbeti bir saniye, şerbeti bu kadar sürede kaynatın demiş olabilir.
Sen o sırada
Bu kadar sürede bekletin o demiş olabilir. Ama bir katına şu kadar dökün demedi. O senin elinin ayarında olan bir şey.
ben şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Habire konuyu şefe getiremezsin.
Ben şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Sen orada dağılan hamurlarını toplamaya çalışırken ben şefime onu sordum.
Evet.
Her katın arasına ne kadar şerbet koyacağım diye sordum. Yarım kaşık, en fazla bir kaşık koyarsın dedi.
Bak sen şerbeti bir saniye. Bak ne dedi? Ben şef benim yanıma geldiğinde özel sordum diye diyor. Burada şef hepimize toplayıp anlattığı zaman, söylediği zaman
Senin kafan neredeydi?
Ben burada fısır fısır şefe sormuyorum canım.
böyle bir şey söylemedi şef. Herkesin elinin ayarı vardır. O zaman öyle dediyse deseydin, arkadaşlar.
Şefimiz böyle dedi, siz de ikişer kaşık mı koydunuz deseydin.
Neden size söyleyeceğim ya? Ben bunu okula gidip şefime sormuşum.
O zaman bak senin hatan.
Neden size söyleyeceğim?
İşte senin hatan ama.
Melike. Benim hatam değil o.
Eğer öyle söyleseydin herkes şerbetini çektirmezdi.
Hayır, o benim başarım. O benim başarım.
Başarın değil hayatım, şerbetsiz olan, şerbetli olan bir tatlı şerbetsiz oluyorsa bu başarı değildir. Okey?
Bu başarı canım.
Buyur. Ellerimizin arasından böyle kaymış gelinimiz resmen.
Vallahi billahi biliyorum.
Şimdi bir hediye geliyor bizden rakibe.
Evet.
O rakip de ya Tuğba ya da Özlem. Bu tabak şerbetten kazandı. Şerbetini görünce hoşuna gitti. Aslında pek de beğenmediğini söylemiştin. Hazır mısın?
Evet.
Aç görelim. Tuğba!